Merhaba arkadaşlar, sizlere söz verdiğim gibi artık bol bol video atmaya çalışacağız demiştik. Yanımda Ozan var.
Merhabalar.
Ozan'ı ilk defa Abdü'nün e, koşu bandı videosundan mı?
Videolar. <laughs> Evet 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 aynen.
Evet, oradan hatırlıyorsunuz. Ozan Kuşçu, onun da YouTube kanalı var. Efsane içerikler üretiyor. Bizim takımdan yani bir balık videosu çekmeye çıktık ve dedik ki dev canavar balon balıklarını bizim takipçilerimiz özlemiştir, değil mi?
Kesinlikle abi, özledik.
Ozan'la birlikte çok çılgın şeyler yapacağız. Hedefimiz de en büyük boy balon balıklarını yakalamak ve onların dişlerinin ne kadar keskin olduğunu göstermek. Size bu balık hakkında bilgiler vermek istiyoruz. Bakalım o canavarları bulabilecek miyiz?
Yani bomba gibi video alacak arkadaşlar. Yerinizi alın, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi balon balıklarını avlamaya gidiyoruz. Tabii ki de hadi bakalım abi, ben çok heyecanlıyım valla.
Başlıyoruz. Dümende her zamanki gibi Mali Kaptan var.
Mali Kaptan bir alkış abi. Videolardan görüyorduk valla.
Eyvallah. Ozan Kuşçu'nun ekibinden Ozan var.
Kaptanım.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ekipmanlar ne ya?
Abi aramıza geçip dua etmek isteyebilirsin bak. İki Ozan.
Evet, şöyle geçiyorum.
Hemen geç.
Allah'ım inşallah bugün dev gibi balıklar yakalarız. Balon yakalayacağız diye çıkıp orkinos yakalarız. <laughs> İnşallah abi.
Of Allah'ım inşallah ya. Her balık merakı olan insanın hayalidir arkadaşlar balık günlükleriyle balığa çıkmak. Bu da bizim hayalimizi gerçekleştirdin. Savaş abi teşekkür ediyorum tekrardan.
Eyvallah kardeşim.
Harikasın. Bomba gibi içeriklerle gelmeye devam edeceğiz.
Biliyorsunuz son videomuzda Abdü ile e, başka balıklar diye tutmaya gittik. Çok güzel bir çizgili orkinos yakalamıştık.
Aynen.
Yakala pişir var demiştik. Bundan sonra hep çılgın videolar olacak ve bol bol yakala pişir olacak kanalda. Sizden tek isteğimiz ücretsiz bir abonelik. Arkadaşlar balon tutacağız dedik ama dipte dört tane çok büyük kuzu gördük, dayanamadık. Canlı tralimiz de vardı zaten bir iki gün önceden. Şimdi onu indiriyoruz. Gerçi yemimiz biraz baygın ama kuzu açsa affetmez. Ama bu ara genelde havyara girdi balık, yumurtaya girdi. Çok yeme tenezzül etmiyor. Bakacağız, bir arkamı göreyim abi. Yemimiz iniyor aşağıya. Abi altı yedi tane çok büyük kuzu var aşağıda. Mali, bundan daha canlı yem var mıydı civarda?
O bayağı canlı. Daha canlısı da var, evet.
Tamam, o zaman bunu yemezse ona deneyelim.
Tamam.
beş dakikaya kuzu teknede ya. beş dakikaya teknede. Öyle hissediyorum.
Yok, beş dakika çok kısa. Daha büyük olsun. Dövüşelim birazcık.
Aa. <laughs>
Dur bakalım. Evet, güzel bir yere indirdim. Önce hemen kafasını atmadan önce biraz yukarıda bırakıyorum. Kuzu bakalım gelip yükselecek mi ona.
Şu ekranı daha...
Lider kaçtı? Kalın değil mi Mali liderimiz?
Kalın kalın. yetmişlik olmaz. altmış sekiz yetmiş kadar.
Biraz bekleyeceğim. Vurmazsa biz kendi işimize döneceğiz. Bunu böyle kamış yuvasına koyacağız. O belki bize sürpriz yapacak. Bakalım. Aldık be! Canavar geliyor.
İşte bu. <laughs>
Canavar balon balığımız geliyor. Dev gibi.
Bir dakika, biz de mikrofonları açalım abi. Ha, şöyle.
Kaçırma, kaçırma hadi.
Ah.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu bayağı büyük.
Her an misinayı kesebilir, iğneyi kesebilir. Çünkü hayvanın dişleri makas gibi. Hiçbir şeye dayanmıyor arkadaşlar.
Ah. Arkadaşlar şu an inanılmaz büyük bir balon balığı geliyor. Abi zormuş bu ya. Bu çevirmesi böyle.
Evet. Şimdi ben balığı tutacağım abi. Seni ısırabilir. Sen de e, diş keskinliği testi için neleri ısırttıracaksak onları getireceksin abi.
Tamam. Yanımıza zaten getirdik birçok şeyi.
Evet. Az kaldı. Bakayım ekrandan ne kadar kaldı.
Ah.
Gelmek üzere suyun üstüne.
Şu an öyle bir mücadele ediyor ki.
Yani bir buçuk kiloluk falan bir balon balığı galiba. Evet,
Daha
<laughs>
evet.
büyük bence.
Oy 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 oy. Getir bir buçuk kilo anca ver.
Ohohoho! Şuna bak abi. Oha! Bu ne böyle?
Misinayı bana ver. Hoppa.
Oha!
Aldık be.
<laughs> Oha!
Canavar, canavar.
Abi bu ne?
Çok iyi değil mi? Bu şey değil, daha büyükleri var ya.
Abi benim hayatımda gördüğüm en büyük balık bu şu an.
Evet. <laughs> Balık mı?
<laughs> Nasıl soluyor?
Evet arkadaşlar bakın.
<laughs>
Bu balığın e, bu arada göz bebekli göz kapakları var. Yani gözünü kısabiliyor. Bak şişir, şişiriyor yine.
Bak bak kendi nasıl şişiriyor. Bak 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 bak.
Şişiriyor, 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 şişiriyor.
Aa!
Hadi getir tenekemizi.
Tamam.
Ne yedireceksek? Bu çok büyük değil. O senin e, tavuk butlarını tam parçalayamayabilir. Ama deneyeceğiz bakalım. Ben de gözlüğümü çıkarayım.
Tenekemiz hatta bunlar içi boş dolu.
Dolu mu?
Patlattıralım mı direkt ısıt ya da ıs, patlatır mı?
Burada boşu var.
Yok. Şunu yedirelim abi.
Tamam. Okey.
Şunun kenarını düzlesene. Şöyle düzle. Hazır mısın?
Evet arkadaşlar şu önce bir dişlerini bir gösterelim tekrardan.
Hadi sen sok ağzını.
Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi giyotin gibi böyle karga dişleri var gibi.
Giyotin gibi. Evet. Gücü azalmadan verelim abi ağzına.
Bak.
Dur.
Hadi. Oha!
Tam kesemedi.
Oha!
Dişleri iyi değilmiş. Yani deldi ama aslında normalde orayı direkt kesme, kesip alması lazım. O aldı.
E işte bu.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Yedi tenekemizi.
İnanmıyorum. Savaş abi bu ne? Eli kopartır mı abi?
Şaka mısın abi?
Yanımızda sosis getirdik. Sosisi versek.
Sosisi yer direkt. Sosisi ben de yerim.
Bir bakalım bir.
Açım zaten. Abi bitirdi. Böyle gel.
Çek çek.
Bildiğin tenekeyi katır kutur yedi. E, daha fazla yormuyoruz. Sosisimizi yedirelim.
Bunlar peki yakaladıktan sonra kaç saat hayatta kalabiliyor?
Uzun kalıyor ama o çene ısırma kuvveti azalıyor tabii ki bir süre sonra. Hadi sen ver.
Tamamdır.
Açsın ağzını.
Arkadaşlar.
Ya diyor şaka mısınız bana sosis yediriyorsunuz diyor ya.
Hadi.
Şöyle şöyle bak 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 bak.
Oo. <laughs>
<laughs> Sosise yaptığına bak.
Fena bir şey bu.
Bak.
Bir anda ama yutmuyor, ağzında saklıyor sanki.
Ay niye yutsun? Şu an refleks olarak ısırıyor sadece. Hayvan şu an yani e, bir, bir şey yutma derdinde değil. Ama doğada e, yiyip yutuyor tabii ki. Hop. Çubuk ver abi.
Çubuk hemen.
Evet, çubuk.
O da neredeydi? Bir dakika.
Çubuk kenarda olacak.
Evet.
Tahta çubuk yedi. Biraz dinlendirelim hayvanı. Bırakalım elimizden.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk önce şu tenekeyi verdik. Bu tenekeyi paramparça etti.
Evet. Bakın. Tamamen. Yani elimizde makas olsa belki bu şekilde kes, düzgün muntazam kesemezdik bunu.
Daha sonra sosis verdik. Sosis de aynı şekilde yedi.
Sosisi yedi. Şimdi bak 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 ne yapacak? Bak bak bak.
Kırar mı? Bence bunu kıramaz.
E, herhalde kıracak. Yok kıracak da.
Bunu
Yok kırar. Çok rahat kırar da biraz şey gücü azaldı. Dur dur dur.
sinirlenmesi mi lazım biraz? Getir.
Bak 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 bak. Şurada.
Şunun büyüklüğüne bak ya.
Şu an kapattı. Açmıyor. Açsın. Evet. Sokamadım ki ağzına.
Peki bu bizim denizlerin mi yoksa Süveyş kanalının açılmasıyla birlikte mi geldi yoksa?
Kızıldeniz'den geldi, Süveyş'ten. Ama tabii burada düşmanı olmadığı için, doğal düşmanı çok fazla olmadığı için burada aşırı çoğaldı.
Hı hı.
Mesela ben Kızıldeniz'de, Suudi Arabistan'da, Mısır'da defalarca kere avlandım. Orada gelmiyor oltamıza. Orada doğal düşmanı çok fazla.
Hmm.
Evet, gücü azaldı. Artık o sıkma refleksi azaldı.
Bir tutabilir miyim abi?
Daha büyüğünü tutup al abi ama yedirtme kendini lütfen.
Veya tamam. Aa, yağlı değişik bir yapısı var.
Evet. Güzel bir slime var üzerinde. Bak bak bak.
Evet.
Kanada bak. Ya arkadaşlar bu kadar zehirli ve e, lokal türlerimiz için bu kadar zararlı olması aslında çok tatlı bir hayvan görüntü olarak.
Şuna baksana. Yani gerçekten yapış yapış. Ama bir de yeni yenecek gibi duruyor biliyor musun? Böyle etli butlu ya.
Evet. Evet, çok güzel etli. Buralar hep et. Arkadaşlar ne olursa olsun Allah'ın yarattığı bir canlı. Evet, istenmeyen bir tür. Evet, istilacı bir tür ama kesinlikle eziyet çektirmiyoruz. Doğru mu?
<laughs> Doğrudur abi.
Bunu da söyleyelim. Balon balığı görünce sanki böyle sadist duygularını tatmin etmek için insanlar işkence yapıyor. Biz buna karşı sonuçta e, ekosistem dengesini buldu.
Hı hı.
Gördüğün gibi ne kadar zor yakaladık bu balığı. O kadar da kolay değil.
Evet.
Yani artık e, bizim lokal türlerimizle barışık bir şekilde yaşıyorlar. Evet, yakaladığımız zaman daha fazla çoğalmaması için alıkoyuyoruz. E, doğaya geri salmıyoruz. Zaten salınması yasak ama işkence de etmiyoruz. Çok güzel bir hayvan gördüğünüz gibi. Yüzgece bak.
Peki Savaş abi bunun düşmanı kimdir? Kim yer bunu?
Abi bunu her şey yiyor. Kofana da yiyor, lambuka da yiyor, kuzu da yiyor, orkinos da yiyor, girida da yiyor. Bütün avcı balıklar yiyor abi bunu.
Karette karette kaplumbağası da yiyormuş daha çok böyle.
Yok, o yemez. Yakalayamaz zaten.
Ha.
Hava devam.
Aldık be!
Aldık be! Arkadaşlar şöyle bir yemimiz var. Bakın bu tarz yemlere inci kujik deniyor. Ee, normalde buna da vurur ama şu an balık birazcık nazlı. Öyle her şeyi yemiyor. O yüzden şöyle bir fileto şeklinde balık eti kestik. İki yemimize şerit kes şeklinde kestiğimiz yemi takıyoruz. Bakın şöyle çok güzel bir şey oldu. Hem kanlı kokulu hem de çok güzel bir jig. Bu şekilde dibe indiriyoruz. Haydi bismillah. Bu arada şapkamla üstümdeki Stafu Prime'ın uyumu nasıl olmuş?
Efsane abi.
Arkadaşlar şimdi jigimizi dibe indirdik. Dipten bir tur sardık. Hafif yukarı çektik. Bekliyoruz balığın vurmasını. Ama hani o istilacı denizlerimiz istila etti deniz balon balığı aslında o kadar kolay yakalanabilen bir hayvan değil. E şu an ekranda görüyoruz balon balıklarını ama o bile yemiyor. Hatta üçüncü meramızda yakaladık ilk balon balığımızı. Vurursa tasmalayacağız. Beklemeye devam. Arkadaşlar balık aşırı nazlı. Yediremiyoruz. Balık e, bulucu ekranında görüyoruz balığı. Arada böyle çok narin bir vuruş alıyoruz ama yemiyor. Gördüğünüz gibi istilacı dedikleri, aşırı bol bilmem ne, kuyruğuna ödül dedikleri balığı biz e, özellikle yakalamaya çalışıyoruz video çekmek için ama aslında o kadar da bol değil. Yani arkadaşlar bu olay çok abartılıyor. Şöyle istila, böyle bilmem ne, şunu yapsınlar, bunu yapsınlar. Bir, arkadaşlar e, biyolojik olarak mücadele edemezsiniz. O balık bu sulara girdiyse girmiştir. İki, abarttıkları kadar e, sıkıntılı bir durum yok. Gördüğünüz gibi biz istediğimiz zaman büyük balıklarımızı yakalıyoruz. Gördüğünüz gibi balon balığı yakalamak istediğimiz zaman yakalayamıyoruz bazen. Bu kadar e, seyrek bir tür. E, abartıldığı gibi değil. Sadece belli dönemde belli yerlerde toplanıyorlar. Bu da e, iş bilmez balıkçıları birazcık rahatsız ediyor. Ama e, abartıldığı gibi değil. Hatta çok tatlı bir hayvan. E, dişisine böyle yuva yapıyor, bilmem ne yapıyor. Belki YouTube'da videoları denk gelmiştir karşınıza. Onun videosunu da koyuyorum, bir izleyin. Yani e, hep böyle bir günah keçisi arıyoruz. Evet, balık çok sevimli bir balık değil. Zehirli, yenmiyor. Ama e, bununla yaşamaya alışacağız yani. Balon balığı yakalamak için her yol deniyoruz. Her tuşa basıyoruz. Şimdi bakın bir iğneye balık taktık. Bir iğneye kalamar taktık. İnanılmaz güzel bir koku ve lezzet bombası indiriyoruz bakalım. Haydi bismillah. Bu sefer alacağım ya. En büyüğünü alacağım hem de. Takımımız da çok güzel. Okuma Kavala Max altmış. En light versiyonu bakın şuradan bölünüyor.
Şu an stoklarda bitti ama yakında gelecek. Tekneden hafif siklet jigging için efsane. Şu an e, Max yüz yirmi pardon Max yüz atarlısı var stoklarımızda. Bir de Max yüz elli atarlısı var. Okuma kavala kırılmayan seri.
İşte bu be. <laughs>
Aldık be ve dev boy. Of, kamışın eğilmeye bakın.
Of of of.
Süper. Mali gel yardıma. Aldık be, aldık. Ozan'ım gel yanıma.
Oha.
Ne oldu?
Ben de mi aldım yok? Abi bu aldı mı? Yok.
Yo, bir yere mi taktın? Bir diğer oltaya mı doladın? Neyse, ben bunu çekiyorum.
Bilmiyorum.
Mali çabuk.
Çıkaracağım mikrofonumuzu.
Ozan gel yardıma.
Abi geliyorum. Şunu. Of of of.
Onu şuraya koy.
Bunu nereye koyayım?
Ver şuraya. Geç. Savaş mikrofonunu.
Gel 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 yanıma gel.
Of.
Çek bunu abi.
Dur abi şöyle.
Heh.
Tamam sen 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 de abi sen sen.
Al sen çek, sen çek, sen çek.
Allah.
Keyfini yaşayınca takımla. Bu sefer burada yedirtelim abi.
Aa evet. Of.
Buranın ışığı daha güzel. Ve ilk tahtayı sokacağız. Deminki balık tahtayı yiyememişti arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ee, yorulmuştu.
Tam vurdu, tam yuttu.
Bak yavaş yavaş kaldır, indirirken boşuna al böyle. Çok güzel oturtturdum ama ya.
Hı, bu şu. Evet.
Çiftli yem yapınca işe yaradı. Bu deminkinden daha büyük.
Evet, çekişi çok fazla kuvvetli abi.
Aynen. Bak böyle kaldırıyorsun, indirirken boşu geldi. Oha, boyuta bak.
Of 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 of, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Yavaş, evet, inek gibi bir tık daha büyük.
Bir şey söyleyeyim mi?
Woo! Ya da aynı.
İnanılmaz. Hangisini yemiş? Hangisini yemiş? Balık yemi mi?
Ee, kalamarı yemiş.
Kalamar.
Vay! Hadi getir tahtayı.
Getiriyorum hemen.
Evet arkadaşlar, şu oltalarımızı bir şöyle kenara koyalım.
Şöyle Ah. Özel olarak hazırladık bir sistem.
Az önceki balon balığımız e, tenekeyi yemişti. Ama biraz yorulduğu için tahtayı kırdıramamıştık ona. Tahta tahta.
Tahta burada.
İlk tahta.
Sosis. Evet.
Sosisli tahta. Hay Allah.
Şuna bir bak.
Bak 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 bak.
Evet abi.
Bak bu çok güçlü. Şimdi bunu kıracak.
Kırar mı?
Bu tabii ki kıracak. Açmadı ki, ağzını açsın.
Of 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 of.
Bak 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 bak. Hadi sık.
Hadi.
Sık çeneyi, sık çeneyi. Kıramadı mı? Lan tenekeyi kesiyor, tahtayı kesemiyor. Demek ki arkadaşlar evlerinizi tahtadan yapın. Ağzı bir aç.
Biraz nazlılar.
Heh, evet evet.
Hadi.
Allah, parmağımı ısırıyordu. İnanılmaz.
Savaş abi dikkat et.
Tahta testi yapayım derken parmak testi yapacaktık. Yok abi bak. Ver abi tenekemizi yine aynı yerden.
Tenekeyi ver bakalım ne.
Demek ki bunlar tenekeyi daha iyi kesiyor tahtaya göre.
Öbür tarafından mesela yap abi istersen. Aynen.
Heh, bak şu diş gıcırdatma olayını yaptığı zaman o zaman çok iyi oluyor.
Hı.
Bu yok. Bu dişlerini iyi fırçalamamış abi.
Bas.
Hadi bas. Evet. Aa, yok bak. Şu an utandırdı işte, iyi kesti. Hadi şimdi. Yok. Sıkıyor abi, kıramıyor. Şu an için bu güçsüz geldi. Sosis yedirelim o zaman. Neyse. Arkadaşlar bir balon balığımız daha geldi. Canavar, yaratık.
Kaç kilo?
Bir kilo anca. Evet. Çok güzel. Al abi sen de göster.
Hemen abi. Şöyle yapalım.
Benekleri çok iyi.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi renkleri inanılmaz.
Ne diyoruz o zaman?
Yaklaşık kırk beş kırk beş santim var değil mi? kırk beş.
Var var evet.
Hadi birlikte.
Aldık be!
Aldık be!
Aldık!
Şu dişlerini götür bak. Kanka dişlerine bak. Bir dişi diğer dişinden daha üstün. O yüzden kırt kırt yapıyor.
Tam tamam diyor bak, böyle öyle bir sırt şey yapıyor. Makas mantığı işte ya. Kırt kırt. Diğer diş, e, balıkların dişi gibi ayrık ayrık değil. İki parça, bir altta bir üstte. Ama devam.
Ha. Ama devam abi de yok. Tahtayı yemiyor. İstemiyor galiba.
Evet.
Bak.
Ama büyüğü olsa direkt kırıyor. Biz daha önce denedik. Daha büyüğünü tutalım hadi.
Tamam, tamamdır.
Evet, az önce iki yem taktım. Balığı yememişti, kalamarı yemişti. O yüzden yine güzel bir kalamar takıyorum. Kokulu kokulu bülbül kalamar. Öf. Mali bunu ben bile yerim ya. Şuna bak.
Onu ben de yerim.
Biraz kızartsak tamam. Haydi bakalım. Bismillah. Ucuz alanda tamam. Yine bakalım alabilecek miyiz canavarları. Şimdi iki güzel vuruş aldım ama yemedi. Şimdi bakalım vuruş anını ve tasmalama anını yakalayabilecek miyiz? Bekliyoruz vurmasını.
Arkadaşlar öyle bir şey ki Savaş abi bağırıyor. Vuruş aldım diyor. Herkes herkes panik. Herkes pür dikkat izliyor.
Aynen.
Olay bu.
Hadi gel. Yok, bıraktı. Çok nazlı balık ya. İsteksiz yani. Normalde var ya, balon aşağıda pirana gibi olması lazım. Balon var gördüğün gibi, hem ekranda görüyoruz hem yakaladık. Ama inanılmaz nazlı ve isteksiz. Allah Allah. Arkadaşlar e, balon balığı tutacağız diye geldik ama belli olmaz, altımıza güzel kuzular yazdı. Bizim de iki gün öncesinden yakaladığımız canlı trallerimiz vardı. Neye niyet neye kısmet diyoruz. Oh, çok hareketli, çok güzel. Ee, bir indireceğiz bakalım. Belki güzel bir kuzu da denk getirebiliriz bugün dev boy. Hoppa, canlı tralimizi salıyoruz. En azından beklesin kamış yuvasında.
Hadi bakalım.
İnşallah güzel bir şey gelir.
Yem de tam lokmalık biliyor musun? Çok kibar. Arkadaşlar bu hap video olsun. Ee, birazcık özlem giderelim, hasret giderelim istedik.
Kesinlikle.
Ozan kardeşim konuk oldu. Adam bir buçuk yılda YouTube kanalını uzun videoları izleterek, hani öyle çok shorts da atmıyorsun, altı yüz bin yaptı ya, inanılmaz.
Evet abi.
Ve bir şey itiraf etmek istiyorum.
Evet.
Bir gün buluştuk. Abi dedi ben YouTuber olacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Dedim ki kardeşim kolay değil o işler. Yani herkes Abdü gibi değil. O enerjiyi tutturmak, kendini sevdirmek, izletmek, artık binlerce içerik üreticisi var. Bence dedim vücudun da güzel, hani sporu da seviyorsun. P T'lik yap daha iyi dedim. Daha iyi para var dedim. Tamam abi dedi. Yine beni kırmadı orada. Ama bildiğini yaptı. İyi ki de bildiğini yapmış.
Sağ olasın abi.
Yemin ederim utandırdın beni.
Ama senin dediğin de çok mantıklıydı arkadaşlar. Savaş abinin dediğini yapsam belki şu an daha çok para kazanıyordum veya daha çok e, tanınmıştım ama benim kesinlikle hayallerin peşinden gitmek çok daha güzel.
Ama hayallerinin peşinden gittin. Abi Çınar. Bakayım nerede yemimiz?
Hadi ben de öne geçeyim. Atabilir miyim ben kaptanım?
Biraz daha yukarı alıyorum.
Ben de gel kankam.
Evet evet. Atın. Atış serbest.
Atış serbestlendi.
O zaman sana rastgele.
Koyuyoruz takımımızı. Yine balon balığı takımlarımızın e, elimize alacağız. Tabii dev fangri mercanlar da gelebiliyor o takıma. En azından canlımız da burada dursun. Ne olur ne olmaz diyoruz. Ava devam. Arkadaşlar sizler için iki tane balon balığı yakaladık. Çok dev boyda değiller ama yine de canavarlar. Hala canlı oldukları için elimi asla ağızlarına sokmamam lazım. Bakın görüyor musunuz? Şöyle bir yakından göster abi. Çok korkunç dişleri var. Aa, çok tehlikeli. Tenekenin içinden geçti. Şu şekilde tenekemizi lime lime etti. Tahtayı kesemedi. O, o deney daha büyükleriyle, şu boyda olanlarıyla daha sonra olsun inşallah.
Ve hala canlılar abi baksana.
Evet.
iki üç saat geçmesine rağmen arkadaşlar hala canlılar. Elimizi koysak yerler onlar.
Nasıldı kankamız?
Abi efsaneydi, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ilk defa bu kadar dev balon balığı görüyorum. Hem de tutması bir kadar zevkli.
Evet.
Ve şöyle söyleyeyim. Savaş abiden söz aldım. Daha büyük balıkları yakalayacağız. Bu, bu ısınma turu.
Tabii ki. Eyvallah, kazana düştün kardeşim. Arkadaşlar dünyanın, bakın Türkiye'nin demiyorum, Avrupa'nın ve Türkiye'nin zaten en büyük balıkçılık kanalı biziz. Ama dünyanın en ilginç, en çılgın, en vahşi balıklarını görebildiğiniz bu kanalda lütfen destekleyin. Bir Türk olarak dünyanın en büyük balıkçılık kanalı olmak istiyorum. Yaparsınız, abone olun, destek verin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Haydi.